Selçuklu Sultanı Rukneddin, Hazreti Mevlana'ya 5 kese altın gönderdi. Talebelerinden Mecduddin altınları arz edince Hazreti Mevlana, "Beni seviyorsan bu altınları dışarıdaki çamurun içine at" buyurdu. Emir hemen yerine getirildi. Dünyaya düşkün olan kimseler bu haberi duyunca hemen çamurun içinde altınları aramaya başladılar. Fakat üstleri, başları, yüzleri berbat oldu ve çamurdan tanınmayacak hale geldiler. Hazreti Mevlana talebelerine bu durumu göstererek buyurdu ki, bu altınlar şu görmüş olduğunuz dünya ehlinin üstünü başını batırdığı gibi ahiret ehli olanların da kalbini kirletir. Çeşitli günahlara sevk edip ibadetlerden alıkoyar. Dünya için çalışmayın demek istemiyorum. Dünya malının sevgisini kalbinize koymayın diyorum. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, fakat yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışmak gerekir. Burada dikkat edilecek nokta hırsa kapılmadan kanaat üzere olmaktır. Dünyada ahiret saadeti için çalışmalı, kazanmalı ve niyeti düzeltmelidir. Çünkü İslamiyet insanlara faydalı olmayı emreder. En büyük saadet, en büyük sermaye helalinden kazanıp hayır ve hasenat yaparak ahirete göndermektir. Buna rağmen asıl sermaye mal, mülk ve para sahibi olmak değil, ilim, amel, ihlas ve güzel ahlak sahibi olmaktır. Cenab-ı Allah bana ve sizlere de güzel ahlak sahibi olarak yaşamayı ve bu niyetle ölmeyi nasip eylesin. Bu vesileyle Allah'ın rahmeti, mağfireti, inayeti, hidayeti, bereketi, keremi, fazlı ve lütfu hepinizin ve hepimizin üzerine olsun.